Kerpiç kesen kocanın hikayesi. Şam şehri tarafında koca bir adam vardı. Uzaklaşıp beşerden melek gibi yaşardı. Dokurdu kendisine ottan, incirden gömlek. Geçinirdi minnetsiz her gün kerpiç keserek. İştir, elden düşseydi emirlerin siperi, derdi ki, siper edin kabrime kerpiçleri. Onun kerpiçlerinden yaptırsaydı kim mezar, sanırdı rahat yatar, olsa bile günahkar. Bir gün yine o koca terini sile sile, uğraşırken balçıkta saman ile su ile, çıktı kenardan birden güzel bir delikanlı. Hitap etti kocaya, dili ahlı amanlı. Bu ne iştir yaparsın, bu ne düşkünlük koca? Yalnız kullar, köleler dözer zilleti bunca. Kalk ayağa, toprağa kılıç vurma bu kadar. Bir karınlık ekmeği esirgiyenler mi var? Bu kalıbı at oda, yandır, koy küle dönsün. Bambaşka bir kalıpla gün ağla, sen özün çün. Ahiret dünyasını kazanmaya çalış sen. Salma kendini gözden, el çek bu taş kesekten. Kocaysan kocalarla sen oturup kalk ancak. Civanların işini civanlar görsün bırak. Koca dedi, ay oğul, delikanlılık etme. Öz işinle meşgul ol, bana akıl öğretme. Her sanatın sahibi sanatıyla yaşar. Kocalar kerpiç keser, kölelerse taşırlar. Eziyetli olsa da öğrendim bu sanatı ki boynumda kalmasın bir kimsenin minneti. Hazine yığmıyorum, maskaraya konulum. Elimin emeğiyle geçinirim a oğlum. Ekmek kazanırım ben, alma sen vebalimi. Bin harama değişmem bir günlük helalimi. Alevlendi güzel genç kocanın sözlerinden. Giderken damla damla yaş aktı gözlerinden. Yeter, dünya kapısını çok dövdün ey Nizami. Şimdi din kapısını döv, geldi daha makamı.